Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum, önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak şartıyla takip edeceğimiz altı tane hisse teknik analiziyle devam ediyoruz biliyorsunuz. altıncı hissemiz Ahgaz, Ahlatcı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım. Şimdi Ahgaz'dan önce neyi inceledik derseniz Arzum hissesini, Çimsa'yı, Bobet'i, bir tane sürpriz, bir de Tukaş'ı. Bundan sonra geçen hafta Bizim için değerli olan Sanica hissesini incelemiştik. Çok güzel kar marjlarımız vardı. Ta ki nereye kadar? Patronun dört milyon lotu satana kadar. Şimdi onu da ekstradan inceleyeceğim. Tekrar yayınlayacağım. Sevgili dostum, lafı fazla uzatmadan her hissemizde olduğu gibi bu hissemizde de şöyle baktığınız zaman baktık. Beni ilgilendiren kısım şurası olsun ve şöyle yapalım. Düşen fiyat trendini kırmış mı, kırmamış mı bakalım. Çünkü taramalarda, dük taramalarında, yani düşen fiyat kırılım taramalarında karşıma çıkan hisselerden bir tanesi Ahgaz'dı ve sizle beraber teknik analizini yapalım istedim. Dostum, kısada yükselen fiyat trendimizi çizdik. Kısada düşen fiyat trendimizi çizdik. Temas noktalarımızı belirleyelim. Şekildeki gibi baktığımız zaman destek noktasında temas noktamıza baktık. Bir tane de buraya baktık. Sevgili dostum, şu kısma baktığınız zaman bir alçalan kama görüntüsü var. Şu aldatmasın seni. Şuradaki, pardon, yanlış çizgiyi aldık. Şu kısım seni aldatmasın. Şöyle baktığın zaman alçalan kamayı böyle daha net görebilirsin. Değerli dostum, alçalan kama görüntüsüne baktık. Alçalan kama görüntüsünde düşen fiyat trendini kırmış. Yani direnç dediğimiz çizgiyi kırmış. Mum kapanışını yapmış. Bu arkadaşımız ola ki işlevselliğini yerine getirdi. Bizim fiyat beklentimiz nedir der isek kırıldığı yere koyalım. Şuradan fiyat beklentimizi işaretleyelim. Sevgili dostum, ben, sen, işlem açan her kimse buradan işlem açtığı zaman ne yapıyormuş? yüzde on yedilik kısada bir kar marjı varmış. Şimdi bu formasyonun işleyip işlemeyeceğini, hatta günlük olarak da periyodumuzu şöyle çekelim. Daha net görün. Bu formasyonun ne kadar işlevsel olduğunu görmek için ne yapıyordum? İndikatörlerden faydalanıyordum. Neydi bu indikatörlerin ilki? Sevgili dostum, üstel hareketli ortalama indikatörü. Üstel hareketli ortalama indikatörü dediğimiz olay, iki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açıyorum. Bir tanesi mavi renkle gözüküyor. Burada E M A dokuz. Üstel hareketli ortalama dokuz periyodunu temsil ediyor. Sarı E M A yirmi biri, üstel hareketli ortalama yirmi biri temsil ediyor. Dostum, buradaki kesişim, baktığınız zaman buradaki kesişim sana neyi gösteriyor? Hatta şöyle büyütelim. Buradaki kesişim kitaplarda şöyle geçiyor. Diyor ki kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı, burada olduğu gibi mavinin sarıyı aşağıdan yukarı doğru kestiğinde al sinyalidir diyor kitaplar. Peki hocam bu doğru mu? Bakalım abi doğru olup olmadığına. Nereden bakacağız? Bak buraya geldik. Kısa periyot mavi, uzun periyot sarı. Kesişim olmuş mu? Olmuş. Bize bir al sinyali vermiş mi? Vermiş. on altmış dokuzdan. Nereye kadar götürmüş on altmış dokuzdan? on dört seksene kadar götürmüş. O zaman bu yazılan ifade doğru mudur? Evet, doğrudur. Değerli dostum, hareketli ortalamalardan sonra burayı bir sileyim. Temizleyelim. Daha güzel olsun şöyle görüntümüz. Üstel hareketli ortalamadan sonra iki tane daha indikatöre bakıyordum. Bunlardan bir tanesi R S I, bir tanesi M A C D. Bakın sevgili dostum, bu arada ben bunu devamlı soruyorum ama bir tane de yorum yapan olmadı. Bu ifade ile şu ifadeyi bana söylerseniz mutlu olurum yorumlarda. Kitaplarda R S I için şunu yazar. Der ki R S I otuz ile yetmiş aralığında olsun. Bu birinci önermemiz. İkinci önermemiz de şu. Eğer alım yönlü işlemlerin arttığını bilmek istiyorsan R S I'nin değerinin elliden büyük olması lazım diyor. Değere bakıyorum, günlük değerine elli dokuz nokta kırk sekiz. Çok güzel bir değer. R S I'mızın değeri bu. Şu ifadenin de ne olduğunu bana yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Değerli dostlar, M A C D indikatörüne baktığım zaman geldim. M A C D indikatörünü açtım. Sevgili dostum, M A C D'de de seni iki tane çizgi karşılıyor. Nedir bu çizgiler? Bir tanesi level, bir tanesi sinyal çizgisi. M A C D leveli burada mavi, M A C D sinyali turuncu göstermiş. Kitaplarda şöyle yazar. Der ki aynı hareketli ortalama gibidir. M A C D level, M A C D sinyali aşağıdan yukarı doğru keser ise Bil ki bu senin için bir al sinyalidir. Mavi çizgi turuncu çizgi aşağıdan yukarı kesmiş ve bu sana bir al sinyali olarak gelmiş sevgili dostum. Benim anlatacaklarım ahgaz için bu kadardı. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Sevgili dostum, herhangi bir finansal kayıpla karşılaşmamak için kendi analizini yapmanı şiddetle öneriyorum. Benim veya bir başkasının analiziyle işlem açıp kapatma bu bir. İkincisi, YouTube'dan abone olur, yorum yapar, beğeni yaparsan çok memnun olurum. Twitter'dan da takip edersen daha da memnun olurum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Selametle.